Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir canlar. Bugün e, aklınızdaki kişi e, sizi nasıl düşünmüş, nasıl bir duygu, e, nasıl bir düşünce içinde, duygu diyorum, nasıl bir düşünce içinde olmuş. Bugün e, bakalım size olan düşüncelerini bir soralım anın enerjisinde canlar. Yeni bir ilişki e, tekrardan kurmak istiyor sizinle. Bunun için bir e, durum yaratmaya çalıştığını, tekrardan bir adım atma istediğini, çok çünkü duygusal ve düşüncesel bir durum içinde oluşunu bize söylüyor düşüncelerinde. İlişkinizde e, veya e, bu kişi ilişkinizde tekrardan bir yere sizi davetle ilgili bir mesaj atma isteği söz konusu. Çünkü çok fazla önemli sezgisel e, kavrayış içinde olduğunu bize söylüyor. Çok fazla e, şu an sezgilerinden e, geçtiğini ve sezgisel olarak e, yükselmiş sezgi, sezgileri arkadaşlar. Bunu demeye çalışıyor bize düşüncelerinde. Tekrardan fırsat istediğini, bu yaşamındaki sihiri bulmaya çalışıyor. Sizin aranızdaki bu ilişkinin sihirini aramaya ve bulmaya çalışan ve düşüncelerinin artık farkında olduğunu bize söyleyen bir partneriniz mevcut. Bugün bunları düşünmüş. Artık çözebiliriz diye bir düşünce içine girmiş. Bu sorunlarımızı çöze, çözebileceğimizin inancını ve kanaatini yaşadığım bir gün içindeyim. Artık başkalarının dramlarından e, uzak durmalıyım ki kendi e, dramıma, kendi olayıma ve kendi düşüncelerime adapte olmalıyım ve onun ondan sonra e, yolumu ve e, seninle bir şey odaklı konuşabilirim. Kendime ve etrafımdaki insanlara da aslında biraz da sabır gösterdiğim bir süre içindeyim. Bu kişi etrafındaki insanlara da sabrettiğini ve kendinin de çok sabırsız olup kendine de sabır göstermesi gerektiğinin bilincini yaşasa da bu partneriniz önemli olan bilgeliğe ve tarafsızlığa inanıyor. Artık e, bilgece inan, bilgece ilerlemek istediğini, doğrudan şaşmak istemiyor. Doğrum sensin. Dürüstlük ve açık iletişim gerektiren bir durum içindeyiz diyen bir partneriniz söz konusu canlar. Bu kişi diyor ki doğrudan e, dürüstçe ve açık bir iletişim istiyorum seninle diyen bir partneriniz söz konusu canlar düşüncelerinde.
Çok fazla duygusal bir durum içinde e, ve önemli sezgiler, kavrayış içinde de olduğunu, o yaşamındaki bu ilişkinin sihirini aramaya çalışıyor. Düşüncelerinin farkında, yeni yeni farkına vardığını ve çözebileceğiniz bu sorunları artık başkalarından akıl alıyorsa almak istemiyor. Kendi bilinçli bir şekilde, kendi doğrultusu, doğruları üzerinde e, ilerlemek istediğini bize söylüyor canlar. Çünkü bu kişi çok fazla duygusal e, aşk acısı yaşadığını, gideni yani seni bekliyorum, daha hala umudum var, bitmedi, umudum bitmedi. Artık eskiyi unutup yeni yöne bakmak istiyorum. Bunu da seninle yapmak istiyorum. Gözyaşı da döken bir partneriniz mevcut canlar şimdiki sürecinde. Gözyaşı da döktüğünü bize söylüyor bir takım. Bir takım e, gözyaşı döküyor, artı eskiyi unutup yeniye yol açmak istiyorum diyor. Ve e, çok fazla aşk acısı yaşıyorum, seni bekliyorum, hala da umudum bitmedi bu ilişkiye dair. Dokuzlu geçen bir zaman sürecinde bu kişi gözyaşı döktüğünü bize söylüyor canlar. Ve size doğru bir yolculuk, bir taşınma da isteyebilir. Sizinle yeniden bir düzen kurmak istiyor olabilir. Bulunduğu yerden size doğru seyahate çıkmak isteyebilir. Ne bileyim, sizden uzaksa, yol mesafesi varsa aranızda, bu yol mesafesini, şehir mesafesini kapatmak istiyor. Sizin yanınıza taşınmak istiyor ve sizinle düzen kurmak isteyen bu kişi, bu e, hani demiştik ya, başkalarının dramlarını, dramlarından uzak durmak istiyorum diyen bu partneriniz, evet, üçüncü ilişkileri yani arkadaş olabilir. Arkadaşlarını bu ilişkiye dahil etmiş olabilir. Bir üçüncü kişi olabilir. Çevresel faktörlerden dolayı çok fazla dedikoduya, kıskançlığa maruz kalmış bir partneriniz var. Ve aşk üçgeni yaşadığınız ya da yaşamış olduğunuz e, bu partnerinizle artık çözmek için e, bu konuşmayı gereksim duyduğunu bize söylüyor. Ve bu kişi kendi iş hayatında da bir takım rakiplerle uğraştığı şu süreçte şimdi önemli olan bilgelik ve tarafsız bir şekilde seninle görüşmem lazım diyen, prensipli, mantıklı olan bu kişi aşkı, tutkuyu, hazzı, cinsellik, birliktelik, yoğun yaşanan ya da yaşanacak duygular, düşünceler, aşk acısı, aşk, tutkuyu, hazzı sizde hissetmiş. Bu kişi size aşık, bu kişi size tam anlamıyla gelmek, tam anlamıyla artık sizde kalmayı yeğlediği bir düşünce içinde olduğunu bize söylüyor. Çok fazla Aşk acısı yaşadığını, çok fazla size tutku çalıştırdığını, tekrardan sizinle birlikte olmak istediğini, çünkü yoğun yaşanan karşılıklı ya da yaşanacak duygular, düşünceler olduğunun bilincinde, bitmediğini biliyor. Kendi de aslında bitmediğinin bilincini yaşıyor bu canlar. İçsel patlama. Uzun zamandır bastırdığı duyguların dışarıya çıkmasını istiyor. Öfke, kızgınlık ve kargaşaya yol açmış bir aşk acısı yaşayan bu kişi içsel bir patlamada yaşadığını, çünkü uzun zamandır bastırdığı duygular dışarıya çıktığı bir süreçte olarak sen benim ruh eşim e, kanaatine de gelmiş olan ruh eşimsin diyen bu kişi bir araya gelmek istiyor. Ruhsal bağlantıda olduğu, yani aşkım sana diyor. Kozmik, kozmik bir eşleşme, güçlü kimyasal çekiminiz çok fazla olduğunu biliyor aranızda. Böyle yani sen ruh eşi olduğunun bilincini yaşıyor. Ve bu kişi size bir iltifatta bulunmak da istiyor. Anlaşılmak, anlaşılmazlıkları artık bitirmek istiyor aranızdaki. O uyumsuzlukları, zıtlaşmaları, bunları tamamen kaldırmak ve bitirmek. Bir arada e, siz evet duygusal ve düşüncesel olarak bir arada olduğunuzu düşünüyor ama fiziksel olarak ayrı olduğunuz şu süreçte küskün olduğunuz ve amaçlarınızın farklılaşmasından kaynaklı size bir şeyde de itirafı bulunacak bu kişinin, kişinin canlar. Geçmişindeki hislerin sıcaklığını hissediyor. Sizinle yaşadığı o aşkı, tutkuyu, hazzı, hislerinin sıcaklığını hissettiği bir düşünce içinde. Mazideki bir enerjinin gündem olması, canlanması, eski partnerinle ilgili bir süreç. Yani bir o eski mazilerinizin tekrar canlanması bu kişiyi biraz daha fazla size yöneltmeye e, sistemsel olarak da e, çağrışına aslında kulak da verdiğini bize söylüyor bir şekilde. Artık o geçmişindeki hislerini canlar e, dile getirebileceğini, itirafta bulunmak istediğini, ruh eşim diyen bu kişi e, uzun zamandır bastırdığı duygularla artık içsel bir patlama da yaşadığı bir dönemden geçiyor oluşu da söz konusu düşüncelerinde. Tekrardan bu eski partneriniz gündeminize gelme isteği ve arzusu olduğunu söylüyor.
Ördüğüm duvarları diyor tek tek yıkmaya çalışıyorum şimdiki sürecimde. Benden sürekli sen diyor değişmemi istiyorsun. Belki de değişmesi gereken sensin. Belki de beni değiştirmek için bu kadar tartışma ve e, çabaya girdin ama belki de sen değişmelisin. Ben de görmediğin çok şey olabileceğini de size söylüyor bu partneriniz. Yaşayarak öğreneceğimiz birçok şey var ama iyi ki de varsın. Çünkü sen mazinin, mazimin izleri hep sende. Geçmişimdeki hislerimin sıcaklığını şimdi çok daha iyi hissettiğim bir dönem, bir süre içindeyim diyen bir düşünce içinde olan partneriniz mevcut. Yaşayarak öğreneceğimiz hala daha birçok şeyimiz var. Bunu da hissediyorum, düşünüyorum ve ördüğüm duvarları da tek tek yıkmaya çalışan bir ben varım diyen de bir partneriniz mevcut canlar. Şu an çok fazla bu ördüğü duvarları tek tek yıkmaya çalışan kişi sessizlik içinde. Sessizliğiyle bu duvarları kırmaya, bu duvarları yıkmaya çalıştığını bize söylüyor. Bu nedenle benden sürekli değişmemi istediğin için şu an ikimizin de kalbi kırık. Kalbimi kırmaya çok fazla meyilli bir sen varsın. Ee, yansımalarından çok yoruldum, sıkıldım. Çünkü benden sürekli değişmemi istiyorsun ve bunu değiştiremiyorum ve kendimi değiştiremiyorum. Sen de bunu kabul etmelisin diyen bir partneriniz söz konusu. Bu kişi yaşayarak öğrendiği birçok şeyi olduğundan dolayı iyileştiği bir dönem, iyileştiği bir süre ve iyi ki sen bunun hayatındasın ama yanında olmadığın için öfkeleniyor ve kızgınlık içinde bir e, böyle bağırıp çağırmak isteyen de bir kişi var. Siz bunun yanında olmayışınız, yanında fiziksel olarak olmayışınız bu kişiyi öfkelendiriyor ve kızdırıyor. Evet, iyileşmeye yol, iyileşmeye gitse de bu partneriniz yine de bir öfke, yine de bir kızgınlık, çok fazla kalp kırıklığı bundan dolayı sessizliğe bürünmüş bir partneriniz, bir siz varsınız canlar bu şu anki sürecinizde. Evet. E, bilinçaltındaki korkular var partnerinizin, uykusuz geceleri var. Çok fazla endişeleniyor. Belirsiz kalan durumların, yani bilinmeyenin yarattığı kaygı bu kişinin biraz korkularını gün yüzüne çıkarmış oluşu da söz konusu dedi bize canlar. Bu kişi çok fazla korkularıyla şu anki gündeminde de olabilir, düşüncelerinde. Değişip dönüşen, yenilenen, ruhsal olgunlaşma. Bakın burada da iyileşme, burada da yenilenme. Ruhsal bir olgunlaşma ve büyümeye geçmiş olan, ilkbahar gibi tazelendiğini hissettiği, şu kalp kırıklığının da olmadığını, olmasaydı, kalbini kırmasaydım, kalbimi kırmasaydın dediği bir düşünce içinde. Dürüst olmamış size karşı biraz. Bu iyileşme döneminde size dürüst olmamış, bazı durumları sizden gizlemiş, saklamış.
Bu kişi sizi kandırdığını düşünse de aslında kendini kandırmış. Siz hissiyat olarak çok hissetmişsiniz. Sırf durumları kurtarmak için size beyaz yalanlar söylemiş olan bu partneriniz sizin annelik içgüdünüzü, sizin ne bileyim o içsel bilgeliğinizin karşısında ezilip büzülmüş bir partneriniz var. Siz çok olgun bir insansınız, olgun bir e, eril, olgun bir dişilsiniz. Çünkü bu kişiyi çok fazla şefkatlice sevmiş oluşunuzdan dolayı kendi içinde bilinmeyenlerin açığa çıkmasına sebep vermiş bir siz varsınız. Yüzleşme, hesaplaşma ve gerçekleri konuşmak isteyen bir partneriniz var canlar. Bu kişinin üç D boyutunda bir mahkeme süreci varsa onlarla da uğraştığı bir dönemden geçiyor. Ama sizle de şu içi, işin içinden çıkamadığı o yüzleşme, hesaplaşma ve gerçekleri konuşmak istediğini, çünkü, çünkü geçmişindeki hislerin sıcaklığını hala hissediyorum. İçimde de bir muhakeme oluşturdum. Ee, ve e, anlaşmazlık, uyumsuzluk, zıtlaşma yaşayan biz artık bunları kaldırmak istiyorum. Bir araya gelerek bu konuları konuşup bir detaylı şekilde e, masaya dökmek istiyorum, masaya çıkarmak istiyorum diyor. Çünkü benim amacım sen olduğunu bilmelisin. Sen belki e, şu kanaate varmış bu partneriniz, ruhsal bağlantıda olduğumuz e, olduğumuzu hissediyor ve düşünüyorum. Kozmik bir eş, eşleşme bizimkisi, güçlü kimyasal bir çekim hissediyorum sana ve uzun zamandır bastırdığım duyguların, düşüncelerimin dışarıya çıktığı şu süreçte evet bunlar beni hem öfkelendiriyor hem kızdırıyor ve kargaşaya sebep olduğunu bilmeni isterdim. Çünkü aşk acısı yaşayan bir ben varım. Umudum bitmedi. Hala umut ediyorum seni. Eskiyi unutup yeniye, e, yeni yöne bakmak istiyorum seninle. Çünkü yeni bir e, duygusal durum içindeyim senle olarak diyor. Seninle tekrardan bir yere, seni tekrardan bir yere davet etmek ve e, bu konuşmayı yapmam gerektiği düşüncesi içinde olan bir ben varım diyen bir partneriniz mevcut. Düşünceler bu şekilde çıktı canlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.